Selam arkadaşlar. Bugün YouTube videomu size kötü bir haberle açıyorum. Kötü haber tellalcısı olmak asla istemem. Ancak e, dünyadaki yeni gelişmeler bize yeni haberleri getiriyor ve yeni haberler de bize dünyada çok iç açıcı olmayan haberler getirmekte. Baktım iki tane videonun bir tanesi kaybolmuş ve aynı yerden ben tekrar aynı bilgileri size aktarayım. Tekrar dışarıdaki bağlantıya devam edeceğiz. Bu kötü haber kaynaklarla sağlamladığım bilgilere göre yeni koronavirüs değil, yeni yeni yani mutasyona uğramış bir koronavirüs ortaya çıktı. E, tanıştırayım arkadaşlar. D altı yüz on dört G diye bir koronavirüs. Bu virüste şöyle bir şey var. altı yüz on dördüncü amino asit D'den G mutasyon gerçekleştiriyor diyorlar. Yani protein spike'ları daha gelişmiş ve daha fazla olduğu için daha fazla hücreyi de enfekte edebiliyor diyorlar. Yani çok daha fazla e, akciğer hücresini esareti altına alabilen bir virüs. Hatta diyorlar ki on kat daha hızlı yayılan ve daha hızlı bulaşan bir virüs diyorlar. Bunun en çok New York'ta, İtalya'da, İngiltere'de görüldüğünü söylüyorlar. Türkiye'de görülen kovid on dokuzu içinde de işte bu D altı yüz on dört G virüsünün olabileceği tahmin ediliyor. Bu mutant bir virüs arkadaşlar. Mutant ne demek? Yani bir önceki virüsün mutasyona uğramış hali. Biz nasıl bekliyorduk? Yani mutant olduğu zaman daha da yumuşak, daha da nazik, daha can almayan bir virüs bekliyorduk. Ancak tam tersi ortaya çıktı. İnşallah bundan sonraki daha da kötü olmaz. Dileğimiz o insanlık için. Her geçen gün daha kötüye gitmesini istemiyoruz. Bir an önce normalleşmek herkesin nefsi istiyor. Bu mutant aslında yeni değil arkadaşlar. Yani bu virüsün ilk çıktığı zamanlarda belki Şubat, Mart aylarında zaten mutasyon geçiriyor. Ve çok hızlı mutasyon geçirmiş bir mutant hali. Şimdi benim tahminim bundan sonra D altı yüz on dört G virüsü çok konuşulacak. Biz ikinci dalga bekliyoruz ya. Yani beklemiyoruz, istemiyoruz ama eğer ikinci dalga gelirse arkadaşlar belki bu e, virüsün mutant hali de bazılarımızı bulabilir. Allah korusun. Hatta ben e, uzmanlardan şu açıklamayı bekliyorum. kovid on dokuz dediğimiz bu öldürücü virüsün aslında D altı yüz on dört G virüsü olduğu konusunda açıklama bekliyorum. Gelecek günlerde bence aslında biz mutant bir virüs yüzünden öldüğümüz ortaya çıkacaktır. Bunlar tabii teoride benim düşüncelerim. E, tamamen gerçekleşecek diye bir şey yok. Laboratuvar ortamlarında bunlar araştırılmış, çok hızlı bulaştığı, e, çok vahşi olduğu tespit edilmiş. Fakat pratikte ne oldu tam e, takip edilememiş e, bulgular. Ben bunu beklemiyordum. Yani mutasyon belki olabilir ama mutasyonun daha kötü sonuçlarla sonuçlanacağı konusunda e, hiçbir beklentim yoktu açıkçası. Allah hayırlısını versin. Ne diyelim? Her şey insanlar için derler ya. Evet, virüsler de insanlar için.
Belki bela, belki sefa. Bilemiyoruz. Belki mağdurlar için sefa, belki mazlumlar için sefa, belki masumlar için sefa. Ama belki zalimler için veba, belki zalimler için bela. Evet. Ama maalesef hani kurunun yanında yaş da yanıyor derler ya. On binlerce insan, on binlerce belki masum insan bu virüsler vesilesiyle ölüp gidiyorlar arkadaşlar. Yani ben düşünüyorum, bugün Çin'den, yarın Costa Rica'dan, öbür gün Brezilya'dan, yani dünyada çeşitli kırsal kesimlerden bu virüsler arkadaşlar sürekli çıkacak ve sürekli dünyaya yayılacak. Belki en ücra köşedeki insanlara kadar bulacak. Biz bu hayvanlarla temastan, vahşi hayvanları öldürmek ve onları yemekten vazgeçmediğimiz sürece bu virüsler arkadaşlar dünyanın başına bela olmaya devam edecek. Biz ayağı kırılmış olan köpekleri sokağa atmak, yaralanmış olan kediye bakamamaktan dolayı onu çöpe atmaktan vazgeçmediğimiz sürece, kundaktaki bebekleri cami avlularına bırakmaktan vazgeçmediğimiz sürece arkadaşlar bu virüsler bizim başımıza herhalde bela olmaya devam edecek. Bakıyoruz yine haber kaynaklarının e, verdiği bilgiler evcil hayvan edinmelerin sayısının daha da arttığını gösteriyor. Evcil hayvan evet bir şekilde belki daha zararsız gibi görünse de sonuçta hayvanlardaki virüsler arkadaşlar insanlara yaramıyor. Hayvanlarda çok doğal, masum duran virüsler hani alkolün şişede durduğu gibi durmaması gibi. Başka insan vücuduna geçtiğinde vahşi ve insanı öldüren bir virüs haline geliyor. Arkadaşlar şu hayvanları evlerimize alıp hapsetmeyelim. Hayvanları evlerimize alıp bir de onlara bakamayıp onlara zulmetmeyelim. Ben karşıyım. Hayvanlarla çok iç içe olmaya karşıyım. Belki yani işte inektir, danadır, tavuktur. Yani normal standartlarda beslenebilecek hayvanlara ve normal standartlarda eti helal olan ve eti yenebilir, beslenebilir ve büyütebilir, büyütülebilir, çoğaltılabilir hayvanların. Evet, onların bunların beslenmesinden ve çoğaltılmasından yanayım. Ancak işte domuzdur, yarasadır, faredir, böceklerdir. Bu tip hayvanların yenmesi, beslenmesi, bunlara karşıyım arkadaşlar. Ancak kırsal kesimler parasızlıktan, imkansızlıktan, protein ihtiyacından bunları yapmak zorunda kalıyorlar.
Bunları anlayışla karşılamakla birlikte karşı olduğumu bir kez daha belirtiyorum. Dünya zenginlerinin daha çok para kazanmak hırsının bir tarafa koyup kırsal kesimlere yatırım yapması, kırsal kesimlerde insanların bu virüslerle mücadele yöntemlerine girmesi taraftarıyım. Nasıl olacak, nasıl edecek bilmiyorum ama insanlık bir gün bu yatırımları yapmak zorunda. Bir gün dünyanın kırsal kesimlerindeki insanlara ekmek için sanayi kapıları, iş kapıları, tarım, ticaret kapıları açmak zorunda arkadaşlar. Biz bunları yapmazsak eğer o zengini de o virüsler bulacak. O e, yatırım yapmayan akıl sahiplerini de virüsler bulacak ve öldürecek. Onların çocuklarını da bulacak. Onların akrabalarını da bulacak. Bu kadar söylüyorum arkadaşlar. Ve sadece onları bulmayacak, gariban olan, masum olan bütün dünya insanlığını tokatlayıp geçecek arkadaşlar. Hayvanlar aslında bu virüslerle bir şeyler söylüyorlar. Bir türlü anlamak istemiyoruz. Bir türlü normal hayata bir an önce dönmeye çalışmak istiyoruz. Ancak biz normal hayata döndükçe bu virüsler tekrar ber tekrar bizim hayatımızın tam ortasına yer alacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ben felaket tellalcısı değilim. Gerçekleri söylüyorum. Kendimce keşfettiğim doğruları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de bunları paylaşırsanız sevinirim. Belki dünyadaki bazı baronların kulağına gider. Dünyayı ele geçirmeye çalışan, hala sömürmeye çalışan baronların kulağına gider. Belki vicdanlarının sesi olur. Paylaşmıyorsanız bile arkadaşlar abone olun. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.